Birisi vuku bulacak kıyamet azabını sordu. O azap kafirler içindir ve ona engel olabilecek hiç kimse yoktur. O, semaya yükselen basamakların sahibi Allah'tandır. Melekler ve ruh ona, miktarı dünya senesiyle elli bin yıl olan bir günde yükselip çıkar. Resulüm, şimdi sen güzel bir sabırla müşriklerin söylediklerine ve yaptıklarına sabret. Doğrusu onlar, o başlarına gelecek kıyameti uzak görüyorlar. Biz ise onu yakın görüyoruz. O gün gökyüzü erimiş maden gibi olur. Dağlar da etrafa saçılmış renkli yünlere benzer. O gün hiçbir candan dost, dostunun halini sormaz.